Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi ilk soru çözüm videomuza başlıyoruz. Yalnız bundan önce şunu tekrar söylemek istiyorum. Eğer konu anlatımı bilmiyorsanız, konuyu bilmiyorsanız eğer lütfen yorumlarda belirtin bunu. Size özel konu anlatım videosu gelecek. Böyle yine renkli sayfalarda en temelinden konuyu anlatacağım. Yalnız bunu sayıya göre yapacağımı söylemiştim. Eğer isteyen çok olursa konu anlatım videolarını çekeceğim. Çok olmazsa da yine soru çözümleriyle devam edeceğim. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. EBOB ekok sorularını çözerken ne yapmamız gerekiyor? Sorunun EBOB mu ekok mu olduğuna önce karar vermemiz gerekiyor. Mesela bana demiş ki soru kökünü önce okuyoruz. Berfin ve Naz hemşireler aynı gün nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra yine birlikte nöbet tutarlar? Şimdi bunlar aynı gün nöbet mi tutmuş? Şöyle yapalım o zaman, bir referans noktası alalım. Herhangi bir gün olsun burası. Berfin ve Naz hemşireler aynı günde başladılar. Şimdi Berfin ne zaman gelecek? 4 günde bir gelecek. O zaman 4 4 ekleyip gitmemiz gerekiyor. Çünkü her 4 günde bir Berfin hemşire gelecek. 4'te gelecek. 4 eklersem 8, 4 eklersem 12, 4 eklersem 16 gider. Birkaç tane yapıyorum sadece göstermek için. Şimdi bir şey fark ettik mi arkadaşlar? Bakın kat mı aldım? O zaman bu ekok olabilir mi? Ekok'un açılımı neydi? Her zaman açılımdan faydalanalım. En küçük orta kat demekti. Şimdi en sondaki K'ya dikkat. Ben kat mı dedim? Yani o zaman şu an soruyu çözerken de bir kat alma eylemi gerçekleştiriyorsam o zaman bunun ekok olduğunu anlamış olmam gerekiyor ve direkt soruyu ekoka göre çözmem lazım. Bu şekilde başladım. İlerleyelim. Direkt ekoktan da yapabiliriz. Fark eden bir şey yok. Naz hemşire ne zaman gelecek? 6 günde bir gelecek. 6'da gelecek. 6 eklersem 12'de gelecek. 6 eklersem 18'de gelecek gibi gibi. Yani her 6 günde bir gelecek. Peki bir şey fark ettik mi? Bakın 12. günler aynı mı? O zaman benim aynı gün dediği ne zaman birlikte nöbet tutarlar? 12 gün sonra diyebilirim. Peki ben bunun ekok olduğunu, eğer bana büyük sayılar vermiş olsaydı bunun ekok olduğunu hemen anladıktan sonra ilk birkaç saniyeden sonra hemen ne yapıyorum?
4 ile 6'nın ekokunu alıyorum. Ekok almayı biliyoruz. Asal bölenleri kullanıyoruz ekok bulmak için. Önce her tarafı en küçük asal olan 2'ye bölüyorum. 4'ü 2'ye bölersem 2, 6'yı 2'ye bölersem 3. Tekrar 2'ye bölüyorum. Çünkü hala 2'ye bölünen bir sayımız var. 2'yi 2'ye bölersem 1 bulurum. 3 bölünmediği için aynen yazıyorum. Tekrar 3'e bölüyorum ve 1 olur. Şimdi ikisini de 1 bulduktan sonra artık ekokla işimiz bitti. Buranın çarpımı bana ekoku verecektir. Yani asalların çarpımı. 2 kere 2 4, 3 kere 4 12. Bakın burada da yine 12 bulmuş oldum. Yani aslında burada size mantığını anlatmış oldum. Burada kat olduğunu anladıktan sonra bunun ekok olduğuna karar verin ve direkt ekokla ilgili bir işlem yapın. Evet, bir başka sorumuza geçelim. Evet, bir Yunus Bey var. Ne yapmış? Yunus Bey her iki çuvalda bulunan bakliyatları birbirine karıştırmadan ve hiç artmayacak şekilde poşetleyecektir. Ne yapacakmış? Bu poşetleri, birinde nohut var, birinde bakla var. Bunları hiçbir şekilde birbirine karıştırmayacak. Fakat ne yapacak? Mesela nohutları farklı poşetlere koyacak. Bunlar poşet olsun. Yine baklaları poşetlere koyacak. Bunlar ayrı ayrı poşetlerde olacak. Ama bana bir şey istiyor benden. Ne istiyor? Her poşette eşit miktarda bakliyat olacak. Yani mesela nohutları 2 kilo yaptıysam baklaları da 2 kilo yap demek istiyor. O zaman diyor en az kaç poşete ihtiyacımız var? Peki burada neyi anlamam gerekiyor? Ben o zaman 80 kilogramı hangi çeşit poşetlere bölebilirim? 80'in bölenlerine bakacağım değil mi? 80'i kim bölebilir? Bakın bölen mi dedim? B harfiyle mi bitiyor? O zaman EBOB mu olur bu? En büyük ortak bölen. O zaman bana ne lazım? 80 ile 96'yı bölebilecek sayılar. Aynı anda bölebilecek sayılar. Yani ikisinin ortak olarak bölen sayılar. Peki buna ne yapacağım sonra? Atıyorum mesela buldum. 4 buldum atıyorum. 80'i 4'e böldüğüm zaman 20 tane poşet çıkmış olur. Yine 96'yı 4'e böldüğüm zaman farklı bir şekilde poşet sayısını bulmuş olurum. Peki sorunun EBOB olduğunu karar verdim. Hızlı bir şekilde o zaman 80 ile 96'nın EBOB'unu buluyoruz. Hemen bulalım. Ne yapıyorduk? Bölen listesini kullanırken önce en küçük asala bölüyoruz. 2'ye bölersem 80'i 40, 96'yı 2'ye bölersem 48 olur. Tekrar 2'ye bölüyorum çünkü hala ikisi de 2'ye bölünüyor. 40'ı 2'ye bölersem 20.
48'i 2'ye bölersem 24. Bu arada EBOB sorusunu çözerken ne yapıyorduk asal bölenlerde? Ortak olarak ikisini eğer bölüyorsa işaretliyorduk değil mi? Çünkü EBOB'da sadece işaretli olanlar alınıyor. Hala 2'ye bölünüyor. 20'yi 2'ye bölersem 10, 24'ü 2'ye bölersem 12. Tekrar 2'ye bölüyorum. 10'u 2'ye böldüm 5, 12'yi 2'ye böldüm 6. Şimdi artık buradaki 2 de ikisini böldü. Buradaki de böldü ama artık bu ikisinin ortak böleni olmayacak. İsterseniz devam ettirebilirsiniz. İsterseniz de şöyle yapabiliriz. Sorunun EBOB olduğunu biliyorum ya. Ekok bana lazım değil. Ve biliyorum ki 5 ile 6'nın başka ortak böleni çıkmayacak. O zaman sadece burayı almanız yeterli. Buranın çarpımı bana neyi verecek? EBOB'u vermiş olacak. O zaman EBOB neymiş? 1, 2, 3, 4. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4. 2 kere 2 4. 4 ile 4'ü çarparsam ne olur? 16 olur. O zaman benim EBOB'um 16. Yani bu buradaki bulduğum 16 benim cevabım mı olacak? Hayır. Cevap olmayacak. Bakın şıklarda 16 olabilir. Hemen 16 işaretleyip geçmeyin. Çünkü benden poşetlerin kilogramını istemiyor. Benim şu an burada bulduğum kilogram miktarı. Ama benden ne istiyor? Poşet sayısını istiyor. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Bu 80'i 16 kiloluklara ayırmam gerekiyor. Yani 80 kilogramı 16'ya bölersem kaç poşet bulurum? 5 poşet bulurum. Peki 96'yı da biz neye bölelim? 96'yı da 16'ya bölelim. Ne buluruz? 6 mı buluruz? 6 buluruz. O zaman toplamda 5 poşet nohuttan, 6 poşet de bakladan gelir. Toplamda 5, 6 daha 11 adet poşetimiz olur. Bakın sakın ama sakın öğrencilerin çok fazla hata yaptığı bir soru ne oluyor? Direkt 16'yı buluyor, işaretliyor. Ama benden şunu isteseydi 16'yı işaretlerdim. Bana deseydi ki eşit miktarda poşetlere ayıracak. Bu poşetlerin miktarını sorsaydı, yani kaç kilogram gireceğini sorsaydı 16 işaretlerdim. Evet, devam edelim. Evet, sorumuzu okuyalım. 12 metre uzunluğundaki kırmızı ipler ve 10 metre uzunluğundaki mavi ipler uç uca eklenerek mavi ve kırmızı olmak üzere iki ayrı halat yapılacaktır. Bakın iki ayrı halat, dikkat. Yapılacak halatların uzunlukları eşit olacağına göre halatlar en az kaç metre olabilir? Şu an soruya baktığımız zaman EBOB mu EKOK mu ne konusu olduğunu belki tahmin edemeyiz. Eğer hani denemelerde çıksa vesaire. Ne yapacağım? Önce kendi mantığınızla bir çözmeye çalışın. Ezber yapmayın. Şimdi bana bir tane kırmızı Boya lazım. Ne demiş? 12 metre uzunluğundaki kırmızı ipler var. Şöyle yapalım. Bunlar kırmızı iplerimiz. Her biri 12. Ve bunları ucuca ekleyecekmişim. Şöyle ucuca eklediğimi düşünün. Bunların her biri 12 metre. Ve ben bunlardan kaç tane kullandığımı bilmiyorum. Burada bitsin. İpin uzunluğu son olarak da bir tane ekledim. Ve şurada bitmiş olsun. Peki bir de demiş ki bana mavi halatlar var. Mavi halatlar da 10 metre uzunluğunda. Yani bundan daha küçük. Şuradan başlasın. 10 metre, 10 metre ilerliyor. Peki bunlar ayrı halatlar değil mi? Kırmızı halat ve mavi halat. Bana ne demiş? Halatların uzunlukları eşit olacak. O zaman buradaki 10 nereye kadar gidecek? Yine aynı yerde bitecek değil mi? Uzunluklar eşit. O zaman bakın. Uzunluk eşitse, yani buradaki 12, şuradaki ip ve buradaki ip, ikisinin de uzunluğu eşit ama şunu biliyorum. İki ip, kırmızı ip 12'nin bir katı, mavi ip neyin bir katı? 10'un bir katı. Çünkü niye? 10 10 ilerliyorsam buradan mesela K tane olsa 10K derim. Burada da M tane olsa 12M derim. Yani sonuçta 12 ile 10'un bir katı bu ip. O zaman kat dediğime göre neyi bulacağız? Ekok bulacağız. Hemen bulalım 10 ile 12'nin ekokunu. Ekok bulurken yine asal bölenlerden faydalanacağız ve en küçük asala bölüyoruz. 10'u 2'ye bölersem 5, 12'yi 2'ye bölersem 6. İşaretleme yapmıyoruz çünkü şu anda ekok buluyoruz. Bütün asal sayıları alıp çarpacağım. Tekrar 2'ye bölüyorum. 3, 5 bölünmediği için aynen yazıyorum. Şimdi 2'ye bölünmez artık. Diğer küçük asalımıza geçiyoruz. 3'e geçtik. 3'ü 3'e bölersem 1. 5 bölünmediği için aynen yazıyorum. Tekrar 5'e bölüyorum 1. İkisini de 1 bulduktan sonra artık benim ekokum bunların çarpımı olacak. O zaman ekok ne olmuş olur? <clears throat> 2 kere 2 4, 3 kere 4 12, 12 ile 5'in çarpımı 60 olur. <clears throat> O zaman benim halatımın uzunluğu demek ki kaç metreymiş? 60 metre. Yani 60 metre hem 12'nin bir katı hem de 10'un bir katı olur ve eşit uzunlukta olmuş olur. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki tahtada yazan toplama işleminde A ve B birer doğal sayıdır. B sayısının 5'e ve 7'ye kalansız bölünebildiği bilindiğine göre A sayısı en az kaçtır? Öncelikle bir B sayısının hakkında bir fikir sahibi olalım. Bir kere B sayısı 5'e ve 7'ye kalansız bölünebiliyorsa o zaman B sayısı hem 5'in hem de 7'nin bir katı mıdır?
Evet. Peki kat dedim. O zaman nereye gidiyorum? Ekoka gidiyorum. Sondakinden anlıyorduk. En küçük ortak kat. O zaman ne yapacağım? 5 ve 7'nin bir katını bulacağım. Peki 5 ve 7 ikisi de asal sayı ve bunlar aralarında asal mı? Peki aralarında asal sayıların ekoku ikisinin çarpımı mı oluyordu? Evet, bu bilgiyi unutmayın. Bilmiyorsanız not alın. Aralarında asal olan sayıların ekoku her zaman ikisinin çarpımıdır. EBOB'ları da 1'dir. O zaman ekok 5 çarpı 7'den 35 olur. Yani B sayısı her zaman 35'in bir katı olacak. B sayısı 35 de olabilir. 35'in bir katını alalım. 70 olabilir. Yani daima 5 ve 7'ye kalansız bölünebilecek sayılar arıyorum. 35 daha eklersem 105 olur. 35 eklersem 140 olur. 35 eklersem 175 olabilir. Başka ne olabilir? 35 eklersem 180, 210 olabilir. Şimdi peki ben şunu biliyor muyum? Bana demiş ki B sayısı, şu an B sayısını bulabildik. Bunların hepsini alabilir. Ama şunu da biliyorum. B sayısı 183 artı A'ya eşit. Yani B sayısı bir kere 183'ten daha büyük bir sayı. Yani buraya kadar olan sayıların hiçbirini alamıyorum. Ta ki hangisini alabilirim? 210'u alabilirim. Çünkü eğer anca 210'u alırsam 183'ten büyük bir sayı vermiş olurum. Peki daha büyüğünü verebilir miyim? Evet tabii ki. 35 ekleyip gidebiliriz. 210'a 35 eklersem 245 olur. Fakat benden en az olanı istediği için en küçük olarak sağlayan değeri 210 alıyorum. Peki o zaman A'yı bulalım. 183 artı A eşittir 210 ise yani ben 183 ile neyi toplarsam 210 bulurum. 210'dan 183'ü çıkarırsak A'yı bulmuş oluruz. 7, 2, 27 bulmuş oluruz. O zaman A sayısı neymiş? 27. Başka bir soruyla devam edelim. Kesirlerle yapılan bir toplama işleminde toplananlardan birinin paydası 42. Hemen soruya dökelim bunu. Bir A sayısı olsun üstte ama paydalardan birinin sayısı 42. Diğerinin paydası 36. Üstte ne olduğunu bilmiyorum. Zaten bu da beni ilgilendirmiyor. Altta da 36 var. Tamam. Buna göre bu toplama işleminde paydalar aşağıdaki sayılardan hangisine eşitlenebilir? Şimdi kesirlerde toplama işleminde yine hani paydalarını eşitliyorduk ya, hatırlarsınız siz şimdi zaten onu.
Aslında o zaman da ekok alıyordum. Yani ikisini ortak bir kata yaklaştırıyordum değil mi? Yani ortak kat dediğime göre nereye gidiyoruz? Ekoka gidiyoruz. O zaman hemen 42 ile 36'nın ekokuna bir bakalım. 42 ile 36'yı yazıyorum ve ekokunu bulalım. O zaman paydanın kaç olduğunu bulmuş oluruz. İlk olarak kaça bölüyorum? 2'ye bölüyorum. 21 olur. 36'yı 2'ye bölersem 18 olur. Yine 2'ye bölüyorum. Ekok olduğu için işaretleme yapmıyorum. 18'i 2'ye bölersem 9, 21 bölünmediği için aynen yazıyorum. İkisi de artık 2'ye bölünmüyor. Artık o zaman 2'ye bölmenin bir manası yok. 3'e geçiyoruz. 9'u 3'e bölersem 3, 21'i 3'e bölersem 7. Şimdi artık 3 ve 7 ile devam ediyorum. Yine 3'e bölersem 1. Burayı 1 buldum. Artık burayla işim bitti. Burası 3'e bölünmediği için 7. 7'yi ancak kendine bölebilirim. Çünkü o da bir asal. İkisini de 1 bulduk. O zaman ekok bunların çarpımı mı olacak? Evet. Hemen çarpalım o zaman. Ekok ne olmuş olur? 2 kere 2 4. 3 kere 3 9 çarpı 7. 4 kere 9 36 çarpı 7. 6 kere 7 42, elde var 4. 3 kere 7 21. 4 de elde 25 olur. O zaman cevap ne olmuş olur? 252 olur. Yani aslında paydayı ben nerede eşitleyecekmişim? 252'de eşitleyeceğiz. Yani burada ekok işleminin bilmeyen biri belki de saatlerce uğraşacaktır. Ya da şöyle kısa yoldan burayı 36 ile burayı da 42 ile çarpacak ama yanlış sonucu bulmuş olacak. Çünkü çok büyük sayılarla çarpmış olacak. Ne yapacağız? O zaman ekok birçok yerde bizim işimize yaradı. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. Yukarıdaki uzunluklara sahip dikdörtgen şeklindeki arsanın her bölgesi kullanılarak kare şeklinde eşit büyüklükte hobi bahçeleri yapılacaktır. Hobi bahçelerinin alanı en fazla olacak şekilde kaç hobi bahçesi elde edilebilir demiş. Şimdi bir arsamız var ve bunlara ne yapacağım? Bu arsa dikdörtgen bir arsa ama bana ne istiyor? Hobi bahçeleri yapılacakmış ve bunlar kare olacak. Hobi bahçesi dediği şöyle bir şey yani. Şurayı mesela ayrı bir hobiye, mesela müzik hobisine ayıracak, burayı resim hobisine ayıracak vesaire. Bunları kare. Kare nasıl bir şekilde? Bütün kenarları eşitti değil mi karenin? O zaman bana da bütün kenarlarının eşit olmasını istiyor. Şu şekilde. Yani hepsinin sayısı aynı olacak. Yine şurada da kareler elde edeceğim ve bu bütün kareler birbirinin aynısı olacak. Şimdi o zaman burada da bir şey fark etmemiz gerekiyor. Mesela ben bunu 5 bulduysam burayı da 5 bulmak zorundayım. Yani aslında hem 18'i bölebilecek bir sayı hem 60'ı bölebilecek, parçalara ayırabilecek bir sayı bulmam gerekiyor. Ne demiştik? EBOB'da Eğer siz bir şeyi parçalamaya, bölmeye doğru gidiyorsak açılımdan anlıyorduk. En büyük ortak bölen. Çünkü burada da ben şu anda bölme işlemi mi yapıyorum? Bir şeyleri parçalıyor muyum? Evet. O zaman kullanacağım EBOB EKOK'tan hangisi olacak? EBOB olacak. Şimdi hemen 60 ile 18'in EBOB'unu bulalım asal bölen yardımıyla. Önce en küçük asala bölüyorum. 2'ye bölüyorum 18'i 9 olur. 60'ı 2'ye bölersem 30. İkisini de böldüğü için işaretliyorum. Devam edelim. Şimdi 3'e bölelim. 2 ile devam edelim önce. 2'ye bölelim. 30'u 2'ye bölersem 15, 9 bölünmediği için aynen yazıyorum. Bunu işaretlemedim. Çünkü bakın 9'u bölemedi. 3 ile devam ediyorum. 15'i 3'e bölersem 5 olur. 9'u 3'e bölersem 3. İkisini de böldü mü 3? Evet böldü. O zaman bunu da işaretliyorum. Tekrar ediyorum. Devam ediyorum. Yine 3'ü 3'e böldüm 1. 5 bölünmediği için aynen yazıyorum. Tekrar 5'e böldüm 1. Buraların hiçbiri ortak değil. O zaman benim EBOB'um ne olacak? İşaretli olanların çarpımı 2 çarpı 3'ten 6. Yani cevap 6 mı olacak? Hayır. Cevap 6. Ha, evet. Şöyle cevap 6. Kenarlarının uzunluğu 6 olacak. Burası 6 metre, burası 6 metre, 6 metre diye gidecek. O zaman kaç tane hobi bahçesi elde edelim? Onu bulmaya çalışırım. 6 metre, 6 metre, buraya kaç kaldı? 6. Yani buradan 3'e böleceğim. Peki burayı kaça bölerim? 60'ı 6'ya bölersek buradan da 10 gelir. Buradan kaç gelir? 3'e ayırdığım için 3 gelir. Yani şöyle düşünebiliriz. Burayı hep 3'e böldüm. Burayı da 10'a böldüğümü düşünün. Şu şekilde böldüğümü düşünün. Tam saymadım. Ne yaparım? Bu hobi bahçelerinin sayısını nasıl bulurum? Buradaki 3 ile buradaki 10'u çarparak 3 kere 10'dan 30 tane hobi bahçesi elde etmiş olurum. Evet, şimdi bir çalar saat sorusuna geldi. Yukarıdaki 2 saat aynı anda çaldıklarında saatler 15'i göstermektedir. Buna göre bu 2 saat birlikte ikinci kez çaldıklarında saatler kaçı gösterir? Şimdi bu sorunun ekok mu EBOB olduğunu nasıl anlayacağım? Şimdi önce bir düşünün, nasıl bir çözüm yolu yapardınız? Yani ekok EBOB sorusunu konusunu bilmeseniz bile kendi kendinize bu soruyu çözmek isteseniz nasıl bir yol izlerdiniz? Önce bir onu düşünün. Şimdi şöyle düşün. Aynı hemşire sorusuna benziyor değil mi?
Mavi saat ve sarı saat olsun. Bunlar 15'te birlikte çaldı. Mavi saat kaç saatte bir çalıyor? 6 saatte bir çalıyor. Tıpkı 6 günde nöbet tutan hemşire gibi. O zaman 6'da çalacak, 12'de çalacak. Hep 6 saatte bir çalıyor ya. 18'de çalacak, 24'te vesaire gidecek. Kat mı aldım ben? Kat aldım. O zaman hemen ekoka gidiyor. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Ama bunun ekok olduğunu öğrendikten sonra hemen ekok almaya başlıyorum. Önce ne yapacağım? Her tarafı 2'ye bölüyorum. 6'yı 2'ye bölersem 3. Ekok bulduğum için işaretlemiyorum. 9 bölünmez. 3'e böldüm. 3'ü 1 olur. 9'u 3'e bölersem 3. Tekrar 3'e bölüyorum 1. İkisini de 1 buldum. Hemen çarpalım. 2 kere 3 6. 3 kere 6 18. O zaman ekok 18 olmuş olur. Yani bunlar 18 saat sonra birlikte yine çalacak. Peki saat kaçı gösterir? Şimdi şöyle düşün. Saat 15.00'da bunlar çaldı. 18 saat sonra saat kaç olur? Eğer buna 12 eklersem saat öğlen 3 olmuş oluyor değil mi? Eğer 12 eklersem. Şöyle düşün, 12'ye bunu 12 diye parçalayalım. 12 artı 6 diye parçalayalım. Önce 12 ekleyelim bu saate. Saat 03 olur. 6 saat daha eklersem saat 09.00 olmuş olur. Ya da direkt 15'e 18 ekleyin. Oradan sonra 24'ten çıkarabiliriz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin söylediği sayının 15 ve 18'e bölümünden kalan 2'dir? Benden ne istiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle deseydi 15 ve 18'e bölümünden kalan 0, yani kalansız bölünseydi ne derdim? Demek ki bu sayı 15 ile 18'in bir katı derdim değil mi? O zaman 15 ile 18'in bir katını bulalım. Sonra 2 ekleyelim. Çünkü 2 kalanını veriyor ya. Önce buraya bakma. 15 ile 18'in bir ekokunu al bakalım. Şu köşede bir alalım. 15 ile 18'in ekokunu bulalım. 2'ye bölersem 9 olur. 15 bölünmediği için aynen yazıyorum. 3'e böldüm 9'u 3 olur. 15'i 3'e bölersem 5. 3'e bölersem 1. 5'e bölersem 1. Şimdi ekok 2 kere 3 6. 3 kere 5 15. 6 ile 15'i çarparsam ne bulurum? 90 bulurum değil mi?
6 ile 15'i çarparsam 90 bulurum. O zaman benim sayım neymiş? 90'mış. Ama benden şunu istiyor. 15 ve 18'e bölümünden kalan 2 olsun diyor. Yani benim sayım 90 olursa 15 ve 18'e tam bölünür. Ama benden 2 kalanını istiyorsa 90'ı 2 eklerim ve cevap 92 olur. Evet. Bir sonraki soruyla devam edelim. Bir belediye yukarıdaki uzunluklara sahip parkın etrafına eşit aralıklarla elektrik direği dikecektir. Tıpkı ağaç soruları gibi. Parkın her bir köşesine de elektrik direği gelmek koşuluyla direkler arası uzaklık en fazla kaç metre olmalıdır? En az kaç direk gereklidir? Yani hem mesafeyi sormuş hem direk sayısını sormuş. Şimdi ben bir uzunluğa sahip bir kenarı direkler dikeceğim, değil mi? Yani aslında burayı parçalayacak mıyım? Parçalayacağım değil mi? Eşit aralıklara mı ayıracağım? Evet. Bakın parçalama dedim, bölme dedim. O zaman ne yapacağız? EBOB kullanacağız. Hemen 90 ile 54'ün EBOB'unu buluyorum. Her tarafı 2'ye bölersem 45, 54'ü 2'ye bölersem 27. Artık ikisi de 2'ye bölünmez. 3'e bölüyorum. 45'i 3'e bölersem 15 olur. 27'yi 3'e bölersem 9 olur. Tekrar 3'e bölüyorum. 9'u 3'e bölersem 3, 15'i 3'e bölersem 5 olur. 3'e bölüyorum 1, 5'e bölüyorum 1. Şimdi EBOB olduğu için ne yapmam gerekiyordu? İşaretlemem gerekiyordu. İşaretleyelim bakalım. Şimdi şuradaki 2 ikisini böldü. Evet, işaretliyorum. Buradaki 3 hem 27'yi hem 45'i bölmüş. İşaretliyorum. Hemen buradaki 3'e bakıyorum. Bu da hem 9'u hem 15'i bölmüş. Tamam, işaretliyorum. Ama bakın buradaki 3 bölememiş. 5 de bölememiş. O zaman benim çarpımım ne olacak? 2 kere 3 6. 3 kere 6 18 olacak. Yani bu 18 nedir? Direkler arası mesafe midir? Evet. Benden ne istemiş? Hem mesafeyi istiyor. 18, tamam. Bir de kaç direk gerekli onu soruyor. O zaman ne yapacağım? Ben eğer normal uzunluğu mesafelere bölersem direk sayısını bulmuş olmaz mıyım? Bulurum. 90'ı 18'e bölersem kaç tane direk gelmiş olur? 5. 54'ü 18'e bölersem 3. O zaman burada da 3 gelir. Buradan da 3 gelir. 3 3 daha 6. Bir de buradan 5. Burada karşısından da 5 gelirse 5 5 daha 10. 10 6 daha 16 tane direk gereklidir.
Evet arkadaşlar, bugünlük videoyu burada sonlandırıyorum. Sorularınız olursa lütfen Instagram'dan bana DM olarak atabilirsiniz. Buradaki sizden gelen soruları, güzel olanları da tek bir videoda birleştirip o şekilde soru çözümlerini yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.